Çok güzel.
Rahatlatır mı trafiği peki?
Kesinlikle evet.
Alt geçit iyi olacak. İyi olumlu sonuç verecek.
Bostancı Kayışdağı arası ulaşım artık kesintisiz hale geliyor. Hızla devam eden D100 Karayolu Bostancı Alt Geçidi ve bağlantı yolları inşaatı çalışması tamamlandığında bölgede ulaşım daha da rahatlayacak.
Özellikle hem Kayışdağı'ndan ya da Bostancı'dan çıkıp ters yöne seyahat edecek araçlarımız trafik sıkışıklığına neden oluyordu. Oysa şimdi bu alt geçiti kullanarak hem gidecekleri istikamete rahat gidecekler hem de direkt olarak sahile inmek istedikleri zaman ya da Kayışdağı'na çıkacakları zaman da bu yolu kullanmış olacaklar.
Bizim için iyi oldu yani. Ben de Kayışdağ'da bizim büro var. Oraya giderken bayağı zorlanıyordum buradan.
20 metrelik bir dere geçişi köprüsü imal ettik. 85 metrelik bir yan yol viyadük köprüsünün imalatını tamamlamak üzereyiz.
Yan yol olduğu için yan yoldan daha rahat E5'e bağlanabilir.
Özellikle Kayışdağı'ndaki atık su hatlarını da yenilemiş olduk altyapısıyla beraber. Direkt geçiş alanını Mayıs'ın sonu itibariyle tamamlamış olacağız. Viyadük ve yan yolu da Haziran sonu itibariyle de hizmete açmış olacağız.
Güzel yani, inşallah daha güzel olur. Bayağı bir kolaylaştırır. Çabuk biter diye temenni ediyoruz.
16 milyon için çalışıyoruz.